Evet arkadaşlar, artık her şey tamamen bitti. Biliyorsunuz ki neredeyse bir iki aydır Siren Kafayla uğraşıyoruz. Daha yeni Slenderman'dan bir mesaj aldım. Slenderman Siren Kafayı öldürdüğünü söyledi bana. Birazdan zaten WhatsApp'tan konuşacağız. Yani bugün böyle bir videoyla karşınızdayım. Gecenin on ikisinde Slenderman'dan bir mesaj aldım dediğim gibi. Birazdan zaten izleyeceksiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, bu videoya sizden destek amaçlı aşağı taraftan video like patlaması yapmanızı istiyorum. Yani atabildiğiniz kadar aşağı taraftan video like atıp ve yorum atmanızı istiyorum sizden. Artık bu Siren Kafa hakkındaki son videomuz olacak herhalde. Fazla uzatmak istemiyorum. O zaman Slenderman'le WhatsApp'tan konuşalım hadi. Evet arkadaşlar, kaydı başlattım. Onur, sana çok önemli bir bilgi vereceğim. Her şey bitti. Sire-, Siren Head'i öldürdüm diye bana bir mesaj attı Slenderman. Slenderman bayağıdır zaten Siren Kafa'nın peşindeydi. Zaten bu olayları biliyorsunuz. Nasıl ya diyeyim şöyle bir. Nasıl ya? Siren Kafa öldü mü şimdi? Siren Kafa öldü mü şimdi yazdım. Arkadaşlar aslında Siren Kafa geçen sef-, geçen hafta da ölmüştü. Hatırlıyorsunuz. Geçen hafta bunun işini bitirdik biz. Ama sonradan bu bize bir dirildi. Bir şeyler falan oldu. Siren Kafa tekrardan gündeme geldi. Ölmedi. Yani biliyorsunuz böyle bir o şeyler falan olmuştu. Bak Siren Kafa öldü mü şimdi yazdım. Evet yazdı. Nasıl öldürdün ya? Bir daha, bir daha ölmüştü o. Bir daha ölmüştü o. Sonra tekrardan dirildi. Dirildi. Yazamadım, bir dakika. Dirildi. Evet, Siren Kafa maceramızın da burada sonuna geldik arkadaşlar. Neredeyse bir iki aydır Siren Kafa'yla uğraşıyorduk. Yani artık yani olayların bir sonuca varması lazımdı. Siz de yorumlarda yazmışsınız. Abi artık lütfen şunun işini bitirin. Onur şunun işini bitirin diyordunuz. Artık Slenderman Siren Kafa'nın işini bitirmiş. Yani bu video o yüzden rekor bir like sayısı bekliyorum. Bu arada Instagram'dan takip etmediyseniz arkadaşlar Instagram hesabım aşağıda çıkmıştır. Mutlaka oradan da takip edin beni. beş kişiye Siren Kafa'nın numarasını verdim ben. Artık dirilemez, mezara gömdüm diyor. Bir dakika. Emin misin öldürdüğün, öldürdüğünden, öldürdüğünden? Emin misin öldürdüğünden? Emin misin öldürdüğünden yazdım. Çünkü bunu neden dedim arkadaşlar? Siren Kafa hatırlıyorsunuz ölmüştü. Ama yok, yine dirildi abi bu adam. Yani eğer bu Slenderman yalan söylemiyorsa, eğer cidden Siren Kafa öldü arkadaşlar. Artık bütün dünyadaki gündem bitti yani. Siren Kafa'yı Slenderman öldürdü artık. Evet, kafasını kopardım ve hareketsiz kaldı diyor. Bak. Nerede öldürdün onu? Nerede öldürdün onu? Sonra mezara gömdüm diyor. Bak mezara da gömmüş. Nerede öldürdün? Öldürdün onu. Nerede öldürdün onu?
Vay be arkadaşlar, neredeyse ciddiyim, iki aydır bunun peşindeyiz. iki aydır WhatsApp'tan konuşuyoruz. iki aydır siren kafa olayları bitmedi. Durmadan siren kafa videoları geliyordu. Siz istiyordunuz. Siz istediniz, ben de attım arkadaşlar. Onur Umur ailesi benden siren kafa hakkında video istiyordu. Ben de her gün siren kafa hakkında video atıyordum. Bu arada her gün video atıyorum arkadaşlar. O yüzden kanala aboneyseniz abone ol butonun yanında bildirim işareti var. Bildirimleri şu an videoyu durdurup açın hadi. Hadi bakın, bekliyorum. Bekliyorum hadi. Durdurup hemen bildirimleri açın. Ormanda arkasından sessizce geldim ve kollarımla kafasını kopardım. Sonra mezarlığın en sonunda gömdüm diyor. Evet, Slenderman'in yapmış olduğu hareketleri görüyorsunuz. Daha doğrusu okuyorsunuz arkadaşlar. Helal o bir dakika, helal olsun, helal olsun sana Slenderman, Slenderman, Slenderman. Adamsın sen. Kimseye söyleme diyor. Artık söylemenin bence vakti geldi arkadaşlar. Çünkü herkes yani bu siren kafa olayının bittiğini bir öğrensin. Siz de öğrenin. Yani başka yerlerde görürseniz siren kafa hakkında videoları yani izlemeyin abi. Harbiden izlemeyin. Çünkü siren kafa artık öldü. Bitti abi. Siren kafa bitti arkadaşlar. Katil olarak tanınmak istemem. Düşm- düşmanı, düşmanımızdı. Evet, düşmanımızdı. Düşmanımız düşmanımızdı. Evet. İntikam diyor. A, intikam aldık diyelim. Adamsın sen. Adamsın sen Slenderman. Slenderman. Helal olsun sana. Kimsenin yapamadığını yapama, yapamadığını sen yaptın. Sen yaptın. Teşekkürler, ne yaptım ki diyor. Arkadaşlar bu Siren Head'in boyu tam tamına, bakın tam tamına kırk metre abi. kırk metre ne ya? Boyu kırk metre yani. O yüzden yani siren kafayla in-, inanın ki kimse baş edemez. Slenderman dışında kimse baş edemez. Neden? Çünkü Slenderman'in boyu da uzun abi. Slenderman'in boyu uzun olmasa emin olun o da baş edemezdi. Alt tarafı bir intikam aldım. Önemli değil. Kimse bilmesin. Yalnız sana söyledim. Tamamdır. Tamamdır. Kimseye söylemiyorum. Kimseye söylemiyorum. Başka kimse bilmiyor. Bir şey diyeceğim. Onun, onun kardeşi var. S C P. S C P. O ne olacak? Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu Siren Kafa'nın kardeşi var bir de. Eğer Siren Kafa'dan yardım isterse, yardım istersek tekrardan bu S C P'nin de işini bitirebilir. Yani S C P de Siren Kafa kadar tehlikeli bir karakter. Sonuçta onun kardeşi arkadaşlar. Ama emin olun ki bunun tüm sülalesini kurutacağız biz. Başka bir isteğin var mı Onur? Onun da icabına bakarız. Tamamdır. Adamsın sen. Adamsın. Bir dakika. Adamsın sen. Slenderman. Peki. Peki. Öldürmen. Bir dakika. Öldürmen.
Kolay oldu mu? Kolay oldu mu diyeyim. Çünkü Siren Kafa Slenderman kadar çok güçlü bir karakter arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Belki Slenderman'e de falan vurmuştur yani. Sorarız şimdi onları. Kolay oldu mu yani? Aynen dedim. Sana saldırdı mı? Sana saldırdı mı? Sana sal- arkasından gelince kolay oldu diyor. Arkadaşlar Siren, Sa- Slenderman Siren Kafa'nın hemen arkasından gitmiş, boğazını tutmuş falan olaylar olmuş yani. Bakın görüyorsunuz, okuyorsunuz, yazışıyoruz şu an. Kolay oldu sanırsam da saldıramadı diyor. Vay, Slenderman'e saldıramamış arkadaşlar. Yazıyor bak Slenderman arkasındaydım. Çok iyi. Nereye gömdün? Nereye gömdün onu? Gömdün onu. Eğer Slenderman gömdüm diyorsa, bir de yalan atmıyorsa arkadaşlar, emin olun ki siren kafa olayları bitti burada. Yani bu yolda, yani bu olayda benim yanımda olan Onur Umur ailesine cidden çok teşekkür ederim. Adamsınız siz. Arkadaşlar kendinizi her yerde belli edin. Onur Umur ailesi kendini her yerde belli etsin. Mutlaka bakın belli edin, tamam mı? Yani sizi cidden çok seviyorum. Adamsınız siz arkadaşlar. Cidden adamsınız. Her videolara like atıyorsunuz. Yorum atıp abone oluyorsunuz. beş yüz bin abone olmamıza da çok çok az kaldı. Adamsınız siz var ya. Mezarlığa dedim ya. En son yerine kimse bilmesin. En son yerine kimse bilmesin. Gizli bak, tamam mı? Mezarlığın en sonuna gömmüş arkadaşlar. Manyak bu Slenderman ya. Vallahi süpersin. Süpersin. Slenderman. Kimse kimse Siren Head'e Siren Head'e bulaşa bulaşamıyordu. Bulaşa Bulaşamıyordu. Heh, bulaşamıyordu. Arkadaşlar şimdi videoda konuştuğum için ben de heyecanlanıyorum otomatikman. Çünkü yani böyle olaylar, yani gecenin nedense hep on on birinde bana bu şekilde mesajlar geliyor. İşte Onur Slenderman öldü, Onur Slen, Slen, işte Siren Head öldü, Siren Head'e bir şeyler falan oldu diye. Bana böyle hep gecenin on birinde mesajlar geliyor. Hep gece geliyor yani, anlamadım. Artık işinin geldiğini anladım ve orada işini bitirdim. Ne ile öldürdün peki? Silahla mı? Silahla mı? Zor, zor, zorba dayanıyordu herkese. Yalnız ekibi var. Yalnız ekibi var diyor. Evet, Siren Kafa'nın ekibi var arkadaşlar. Bunu bilmeyenler yoktur zaten. Siren Kafa'nın bir ekibi var. O ekibin de en yakın zamanda işini bitireceğiz. Söz veriyorum size. Yalnız ekibi var. Dikkatli olmamız lazım. Kollarımla diyor. Ekibin, ekibini de bir dakika, ekibini de öldürür, öldürürsün sen. Ekibini de öldürürsün sen yazdım. Evet arkadaşlar, Slenderman her şeye son noktayı koymuş. Çok kalabalıklar. Tamamdır, tamamdır. Sağ ol Slenderman, Slenderman.
Adamsın sen. Adamsın sen. Adamsın sen dedim ve kalp attım. Arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi artık böyle bir videoyla karşınızdayım. Yani şu videoyu çekmeyi o kadar çok özledim ki. Siren Kafa'nın öldüğü, öldüğü haberi size vermeyi o kadar çok özledim ki yani. Cidden çok mutlu oldum. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu arada abone ol butonun yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak bana destek verebilirsiniz. Şu anda videoyu durdurup herkes abone ol butonun yanında bir katıl butonu var arkadaşlar. Şu an videoları telefondan izliyorsunuz zaten. Katıl butonuna tıklayıp kanalımıza katılmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza katılanlar özel abone ol, o, ab-, özel abone olmuş oluyor yani. Özel abonelik almış oluyorsunuz. Katıl butonuna tıklayarak abonelik alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlaka katıl butonuna tıklayıp abonelik almayı unutmayın. Bu arada katıl butonuna tıklayıp abonelik alan, e, a-, abonelik alanların isimlerini okuyacağım ve ben de onların kanalına abone olacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.